Yani özellikle bazı milletvekillerinin kayyum atandığı gece kanala geldiğinde yaptığı hareketler var. Bunları şu an hani şu an anlatmak istemiyorum şey için.
Ne yaptılar?
Yani süreç devam ediyor ya. Hani anlatırım, çok şey umurumda olan bir şey değil de.
Kişileri söyleme de ne yaptıklarını söyle istersen.
Ya şunu söyleyeyim, Sol Haber'de bir analiz var. Tele1 analizi. Onu okusunlar yeter yani. Orada anlatılıyor. Hani ben anlatmayayım aslında. Oradan okusunlar insanlar.
Sol Haber'de, TKP'nin kanalında.
Evet, Sol Haber. Evet, orada güzelce bir izlenim yapmışlar. Yani bizim de anlatımlarımız var orada. Onu güzelce anlatmışlar. Bence onu bir izlesinler. Yani bir okusunlar. Bu gelinen süreçteki o pervasızlığı bir kez daha insanlar göreceklerdir. İzninle Enver abi, ben bu zımbırtı süreci çok umursamıyorum. Çok umurumda olan bir şey de değil. Bunların hepsi iç içe süreçler. Toplum, vatandaş çok sahip çıkmış çıkmamış, o toplumun bileceği iş. Sonuç olarak şöyle bir durum var. Ya dün sizin oyunda da çok güzel anlatılıyordu ya. Ulan dünün kahramanı 5 dakika sonra kapıya çıktığında neye uğradığını şaşırıyor tarzında böyle bir, yani tam aklıma gelmeyen o sözler vardı ya. Bu çok önemli. Yani Merdan Yanardağ mitinge gittiğinde yürüyemiyordu yani. O şeyden yürüyemiyordu. O ilgiden yürüyemiyordu mesela. Ertesi gün Çağlayan'da 4 kişi vardı yani. Diğerleri İmamoğlu için gelmişti. Şimdi ben izninle Enver abi sana bu süreçle ilgili hiç anlatmadım ama bu sürecin birkaç bam teli var ve bu Merdan Yanardağ'ın soruşturması nedir? Bence onu bir gövdesine oturtalım bir yere.
Tamam. O zaman bir saniyeni rica ediyorum. Ona hemen başlayalım. Şunu söyleyerek ben başlatmak istiyorum. Eğer Fırat izin verirsen. Tele1'in nasıl kurulduğunu ben size anlatmak istiyorum. Kısacık bir dakika içerisinde. Yani insanların bunu bilmesi halinde ancak tablo ortaya çıkar. Emre Kongar dahil, bunun altını çizmek istiyorum. Emre Kongar dahil, yani o da sonradan içine girmedi. Ben ve pek çok insan Merdan Yanardağ'ın çağrısıyla Tele1'de bir gün toplandık. O zaman kanal yoktu. O zaman Dijitaltürk'e falan da girmemişti. Ve oradaki gazetecilerin hepsi taşın altına elini koyarak geldiler ve çalışan insanlar da 3 kuruş maaşlara gelmişlerdi. Ve Halk TV'de Şaban'ın egemenliğinin dışında bir ses çıkmıyordu. Altını çizmek istiyorum. Şaban'ın egemenliğinin dışında, yani ya Şaban'la çalışacaksın ya da çalışamayacaksın durumu vardı. Diğer kanallar kapanmıştı. O ortamda oluştu. Yani şunu bilin. Halk TV vardı. Halk TV'nin dışında kimseye yaşama şansı yoktu. Orada Tele1 oluştu. Ve Tele1'i Merdan'ın lokomotifinde başladı. Ama asıl kritik olan Digiturk'e girdiği zaman, ki Tele1'in girişinde başlangıcında Ayşenur Aslan falan da vardı. Yani pek çok işsiz gazeteci orada bir araya gelmişti. Bunun altını çizelim.
Daha sonra da Fırat'ın özellikle ekiple birlikte geldiğinde orada YouTube kanalı çok acayip büyük bir gelir kaynağı da oldu. Tele1 pek çok mecrada büyüdü. Bunları bilin. Buradan meseleye bakın. Bir seçenek olduğunu anlayın lütfen. Evet Fırat.
Şimdi Enver abi, Hüseyin Gün, Necati Özkan, Ekrem İmamoğlu. 3 isim üzerinden bir şey oluşturmuşlar. Bir şema oluşturmuşlar.
Hı hı.
İddia o ki Necati Özkan, Ekrem İmamoğlu ve Hüseyin Gün bir casusluk yaparak burada İstanbulluların, vatandaşların kişisel verilerini ele geçirdi ve bunu yurt dışına sattılar. Yani yurt dışına gönderdiler.
Hı
Bu yolla da casusluk suçu işledi. Aslında Merdan Yanardağ aşağıdan bir ilinti yapıyorlar. Yani aşağıdan dediğim Hüseyin Gün'e ilintiliyorlar.
hı.
Şimdi Hüseyin Gün'ün ulan kim bu adam falan diye bakıyorsun böyle hiçbir bilgi yok. Hüseyin Gün'le Merdan Yanardağ'ın ilişkisini nasıl kurdular? Bunu da hani kimse bilmiyor. Sonra Hüseyin Gün emniyette bir ifade verdi. Sabah gazetesiyle haber bunu geçtiler. Dediler ki Hüseyin Gün itirafçı olmuş. Hüseyin Gün, itirafçı olan Hüseyin Gün büyük ihtimal İngiliz ajanı dediler. Hani çünkü Hüseyin Gün'ün o irtibatlarına, telefon görüşme, HTS baz kayıtlarına baktılar. Böyle bir şey duydular. Ama Hüseyin Gün'ün ağzından birebir İngiliz ajanı olduğuna ilişkin aslında bir detay yoktu. Ya çok ilginç.
Anladım.
Bizim de kulağımıza gelen, bunu sen de dinlemeni özellikle istiyorum.
Dinliyorum ben. Buradayım. Hüseyin Gün İngiliz ajanı dediler.
Evet.
Alttan Merdan Yanardağ ilişkilendirmeye çalıştılar.
Evet, evet.
Hepsini dinliyorum.
Yok yok. Şu videoyu özellikle dinlemeni istiyorum.
Hı hı.
Biraz önce yukarıda öğrendik ki hani Necati Özkan'la birlikte bilgileri sızdırdı deyip de Necati Özkan'ın 2019 seçiminden sonra bir kez gördüm. Sosyal medya analizi satmaya geldi. Sosyal medya analizi satmaya geldi ve almadık gitti. Bir daha görmedim dediği kişi, Ekrem Başkan'la ilişkilendirmeye çalıştıkları kişi biraz önce itirafçı olmuş, İngiliz ajanıyım ben demiş. İngiliz ajanıyım. Vallahi İngiliz istihbaratıyla Suriye'de çalışan Suriye rejimi için plan
Şimdi Enver abi, aşağıda tartışma devam ediyor. Bu arada Çağlayan'da konuştu Özgür Özel. Daha yargılamalar devam ediyor. Kimse doğru dürüst ifade vermemiş. Bu ortaya çıkar çıkmaz Özgür Özel adamı İngiliz ajanı ilan etti. Yani Hüseyin Gün'ü ulan
Ya sen diyorsun ki Özgür stratejik olarak da hata yaptı Özgür Özel.
kesinlikle bu bir hata. Çünkü bilmiyor ki yani daha Hüseyin Gün lan bu emniyet ifadesi bana ait değil dese ne yapacaksın? Yani sadece Sabah gazetesiyle A Haber'de böyle bir haber var ve İngiliz ajanı tartışması başladı. Şimdi Merdan Yanardağ da Hüseyin Gün'ün üvey annem dediği, yani şahsında manevi annem dediği Seher Alaçam diye bir kadın varmış. Herhalde bu zengin falan bir kadın. Hiç duymadım adını. Bu Seher Alaçam'ın Merdan Yanardağ'la bir ilişkisi varmış. Yani ilişki dediğim birbirlerini tanıyorlarmış. Seher Alaçam ara sıra Merdan Yanardağ para gönderiyormuş ya da para veriyormuş. Merdan Yanardağ da birkaç kez Seher Alaçam'dan para aldığını söylüyor.
Burada bir girmem lazım. Bu çok önemli. Arkadaşlar bu para gönderiyormuş, para alıyormuş meselesini şöyle anlamanızı rica ediyorum. Özür dilerim Fırat, bu çok önemli.
Sorun değil.
Tele1'e destek olmak isteyen insanlar yurt dışından bazen Türkiye'deki insanlara para gönderip ya bunu git kanala ver, kanal ayakta dursun diyor. Para alma dediğiniz şey bu. Yani birilerine özel olarak bir para vermekten söz etmiyoruz değil mi? Yani para ilişkisi bu.
Evet.
Yani hani birinin birine neden para verdi değil, kanal ayakta kalsın diye verilen paralar bunlar.
Evet.
2000 euro, 3000 euro falan gibi paralar. Evet.
Merdan Yanardağ bu paraları, yani birkaç kez verilen o paraları aldığını ve kanala götürüp muhasebeleştirdiğini söyledi. Yani kanala götürdüğünü söyledi. 3000 Euro'dan bahsediyor. Hani verilen paranı. Şimdi Hüseyin Gün Merdan Yanardağ'la bir casusluk yaptığına ilişkin bir ifade vermiyor. Yani Özgür Özel daha yargılamalar başlamamışken adam İngiliz ajanı kabul edip itirafçı kabul etti ama Hüseyin Gün Merdan Yanardağ'la bir casusluk işi içinde olduğunu asla kabul etmiyor. Böyle bir şeyden de bahsetmiyor. Hüseyin Gün birebir şunu söylüyor Enver abi. Diyor ki ben Merdan Yanardağ manevi annemin bana şeyidir diyor, emanetidir diyor. Manevi annem dedi ki ben Merdan Yanardağ ara sıra para gönderir, onun kanalını desteklerim dedi. Hani izliyorum bu kanalı. Bunun da sen sahip çık tarzında bir şey söyledi diyor. Ben de diyor o öldükten sonra buna devam ettim diyor. Bir iki kez Merdan'a bu paraları ben de götürdüm diyor. Hani manevi annemin bilmem neyi falan diyor. Şimdi buraya kadar bir casusluktan bahsetmiyor. Merdan'la ikide bir işte bu Kılıçdaroğlu'na Tuncay Özkan falan filan yazışmaları oluyor. İşte Tuncay Özkan böyle biri, o böyle biri. 18 dakikanın kesitlerini atıyor. Şöyle demiştiniz, ağzınıza sağlık. Şöyle falan filan gibisinden böyle mesajlar var WhatsApp üzerinde. Şimdi burada aslında bu ifade gelince dedim ki kesin adamı bıraktılar yani. Çünkü hiçbir şey yok yani burada. Bir suçlama yok. Fakat şöyle bir <coughs> durum vardı. Soruşturma devam ederken, yani o aslında Merdan'ın gözaltı süreci başlarken Merdan Yanardağ'ın Seher Alaçam denen kadının da 2022'de öldüğü bilgisi geldi. Bu kadın kim diye bir baktım, sadece Belçin Bilgin bir Facebook'ta paylaşım yapmış. Onun dışında kadınla ilgili hiç paylaşmıyor. Bu arada Belçin Bilgin
Bildiğimiz oyuncu Belçin değil mi?
Evet, evet.
Arkadaşım. Hı.
Evet. O da ne ilginç bir durumsa soruşturma devam ederken Belçin Bilgin de onu sosyal medyadan kaldırdı, Facebook'tan. Kadını görünce ulan bu kadın neymiş falan böyle.
Ha.
Facebook'a bir girdim. Geçen duruyor böyle. Ulan tıkladım, yok, uçmuş yani. Tek dijital kayıt da gitti yani kadınla ilgili. Yani geçmişe dönük.
İlginç.
Evet. İlginç, evet. Şimdi bu Merdan Yanardağ soruşturması, Hüseyin Gün, Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan ilişkisinde Seher Alaçam'ın da 2022'deki ölümünü şimdi Enver abi şüpheli hale getirdiler. Yani soruşturma da başlattılar. Bu kadın şüpheli halde öldü diye bir şey başlattılar.
Peki kadının ölümüyle ilgili şüphelenecek bir durum var mıymış ki?
Kadın havuza düşmüş. Yani iddia o ki kadın havuzda kalp krizi geçirerek ölmüş. Yani evinin kendi havuzunda.
Ama fena, fena değil. Araştırmaya değer yani.
Kesinlikle. Ya kadının, bu arada kadının kendisinin araştırılması lazım Hüseyin Gün'le beraber.
Belçin'in de onu paylaşmış olması bence ilginç. Çünkü Belçin Kürt siyasi hareketine destek veren bir sanatçı. Dolayısıyla biliniyor. Bizim Yılmaz Erdoğan'ın eski eşi. Bunu şunun için söylüyorum. Yılmaz Erdoğan'la bir evlatları var. Yılmaz iktidara yakın, Belçin de DEM'e yakın benim bildiğim kadarıyla.